Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ekonomi tabii ki, ne olsun başka?
Nasıl, pahalılık var mı? Çok ekonomi var mı?
Yani her şey iki katından da artık yukarıda. Mesela ev kirası normalde bin dokuz yüz olan ev kiraları şu an dört bin, öğrenci olarak çok net bir şekilde biliyorum.
Neden bu hallerdeyiz peki?
İktidar desem. <laughs> Tamamen iktidar yani. Başka hiçbir açıklaması yok ki. Onlar bitirdi. Onlar devam ettiriyor. Umarım böyle gitmeyecek ama. Gençler bir şeyleri değiştirecek.
iki bin yirmi üçte kime oy verecek gençler?
Yani umarım iyi bir aday çıkar da ona oy verirler. Şu an için herkesin kafasının karışık olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğru düzgün bir aday yok ortada. Ama sağlam bir adayla biz bu hükümeti çok güzel yerlere getireceğiz. İnanıyorum yani buna.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi vatandaş, sağ ol. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abi?
Ortam pahalı abi. Emekli acından ölüyor, tamam mı? Ondan sonra ama bu adam işi kötü etti. Açıkçası bu. Herkesin gücü yetmiyor. Ekmek beş lira olmuş. Yunan gelmiş adalara konmuş. Ben askerdim yetmiş beşte. Benim kazandığım adalar, Ecevit'in zamanında kazandığım adaları verdiler. Şimdi niye Amerika yığdı top silah oraya tuttu, içine uğraşıyor. Dışına uğraşsın. Bizim topraklarımızı vermesin. Ortam uçtu gidiyor Türkiye. Son zamanı kötü etti. Bu adam oy yok artık. Bitti bu adamın.
Daha önce verdim mi abi oy?
Verdik. Bu adamın işi bitti. Bitti, bitti, bitti abi.
Yerine kimi getirmemiz lazım abi? Kim düzeltir ülkemizi?
Geç, geçsin de abi. Bu yanındaki bir tane bir kuyrukçu var. Bir uuu, hani bayrakçıydı, vatandı. Boyun emekliye bir şama vurun diyordu. He, zürriyetsiz olduğuna zürriyetsiz diyordu. Nasıl bir oldular? Şimdi he, Türkiye uçtu gitti abi. Orta omuzumuzu artık kaldıramıyor. Kimseden hesap sorulma yok. Bitti artık Türkiye bitti. Kim gelse gelsin abi. Hayırlısı gelsin. Türkiye son kötü olsun. Irak gibi, Suriye gibi olmayalım. İçimiz temizlensin. Bitsin içimiz. Suriyeliler geçsin. Türk acı çok. Aç çok. Geldi bir daire iki tillar olmuş. İki buçuk tillar olmuş. Nasıl alacak vatandaş? Hep köylere geri göçüyorlar. Tarlalar ekilmiyor. Mazot pahalı. He. Gübre pahalı. Ne yapsın adam? Boz yatıyor tarlalar hep ya. Acımdan ölüyor ya. Kimseye emek diye bir şey yok ya. Anca nar atıyorlar, nar atıyorlar. Enflasyon düşecek, enflasyon. Omzumuzda yeter artık ya. Düşsün enflasyon ya. Bitti. Abi bitti Türkiye. Kim gelse gelsin abi. Bu geçsin de kim gelse gelsin.
Vatandaşlık verilen sığınmacılar var abi. Bunlar oy kullanmalı mı sence?
Ya kullanamaz. Nasıl kullanıyor? Türk vatandaşlığı vermiş Soylu. Çalışma Bakanı. Niye vermiş? Oy kullanamaz. Bunlar bitti artık. Onlar temizlemesi lazım, göndermesi lazım. Yeter onlara yardım ya. Türk acı, Türk acından ölüyor, geberiyor. Yoksullar var, fakirler var.
Ya yazık değil mi bunlara? Onlar doyuruyorlar. Afganlar geliyor, Suriyeliler geliyor. Rusyalılar geliyor, artık Ukraynalılar geliyor. Türkiye olmuş bir şey. Böyle karşı. Yani bize karşı gelecek. Suriyeliler hep. Tabii kaldım. dört milyon maaş alıyorum he. He.
Aç kalmadı.
Niye kalmıyormuş? Doyursana milleti, doyursana.
Torbalarla ekmek var, ekmek. Burada bu memleket aç
Lan. Zamanın ekmek alsana. Sen yandaşsın, yandaş.
Sen mi yesin diyorsun adam ekmeği?
Yandaşsın sen.
Ben, e, orada çöp var.
Müdafaa etme. Bir adamı koyun gibi üç kere seçme. Üç kere seçme. Vatan ayrı sensin.
Aç yok diyor. on tane aç tanırım.
Sensin aç. On tane aç var burada. Kaçma, kaçma. Çıkart paranı cebini boşalt. Boşalt, dağıt millet hadi bakayım öyle zenginsin. Dağıt millete parayı. Yandaşsın sen, yandaş hadi siktir ol. Git. Yandaşsın sen tabii. Ya sen vatan hainisin sen, vatan
Sen misin vatansever?
Sen vatansever misin?
haini. Sensin vatan.
Vatanseversin sen ha.
Şerefsiz seni.
Belli.
Belli belli zaten, ne olduğu belli.
Tipinden belli senin vatansever olduğun.
Gel uyuma hemşerim, gel.
Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Çok güzel, yok.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok. Şu yan yola böyle geliyor. Herkesin önlerinde lahmacunlar, telefonlar, her şey çok güzel. Çok güzel.
Senin nasıl önünde var mı lahmacun? Telefonun var mı lüks?
Var. Var çantamda telefon.
Kaç paralık telefonun var?
beş milyon.
beş milyonluk telefonun var.
Ha. Çeksin. Ben de seyrederim hangi kanalda.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Ha?
Sandıkta kime oy bas- basacağız?
O benim içimde. O benim içimde.
Peki bu hükümete verir misin abi, abla şu anda?
Yürüyün. Yürüyün. Yürüyün.
Verirsin.
Yürüyün. Gelecekte ne yapacaklarını gözünüzün önüne alın bakalım. Gelecek daha beter olur.
Şu an nasılız abla?
Yok. Ha?
Şu an iyi miyiz?
Çok iyiyiz.
Yapma abla ya.
Çok iyiyiz. Her şey inmeye de başlayacak.
Ne zaman inecek abla?
Faizle de düşecek. Başbakanım öyle derse doğrudu.
İnecek demedi ki ama.
Dedi. Faiz, benim bankaların faizi düşürmeye başlayacağım dedi. Nasıl inmez?
Ne zaman?
Yakında başlar. Başlar.
Millet ölünce mi abla?
Niye ölüyor? Hiç aç ölen yok. Açmazları görmedim ben. O marketlerin önü dolu. Git torbalarını doldu. Kasaya öde git.
Abla açlık var mı? Yoksulluk var mı?
Yok. Yok.
Abla var dedi.
Diyorsun onunla daha geleceği görecekler. Onunla Allah geleceğe düşürmesin.
Emek, emekli miyiz abla?
Emekliyin.
Ne kadar emekli maaş alıyoruz?
Üç buçuk.
Yetiyor mu üç buçuk?
Yitiye Allah olmayana da
Kira ne kadar veriyorsun?
İki üç.
Üçte kira veriyorsun, üç buçukta emekli alıyorsun. beş yüz T L'ye geçiniyorum.
Çok güzel. Oo.
Ay sonuna kadar beş yüz T L'ye geçiniyorum.
Çok şükür Allah'ıma geçiniyoruz.
Nasıl ki?
Su parasını falan kim veriyor? Teyze, doğalgaz parasını falan kim veriyor? Doğalgaz parası falan. Üç buçuk hepsi yetiyor mu teyze? Ya teyze nereye yetiyor Allah aşkına ya?
Gidecekten korkma, gelecekten korkma.
Zaten üç, beş bin olmuş kira. Allah Allah.
Olsun az zindeki raca.
Zaten üç buçuk yeter teyze.
Elbiseleri bir takım alır. Ben de baksana telliğine geziyor.
Neden abla terlikle geziyoruz?
Ameliyat. He?
Terlik.
Ayakkabım çok, ayağım ameliyatlı. Ha?
Teyze o zaman nasıl ekonomi iyi oluyor?
Beterin beteri var.
Tamam teyze güzel aynen.
Halına şükrüt kardeş. Beterin beteri var. Halına şükrüt kardeş. Çok güzel ortalık. Evet. Biz yapıyoruz bu zamları, bu şeyleri. Falanca da zam var, ben niye koymayan? Fiştancının ma- marketi pahalı, benimki niye pahalı değil?
İyi mi diyorsun teyze?
Çok iyi diyorum, çok güzel.
İyi diyorsun.
Boncuk bacağından sağ mı düştü bu ekonomiler?
Sen emekli maaşın ne kadar emekli maaşın?
Sana ne?
İşte böyle beklersin abi.
Sana ne? Yitiye yitiye çok şükür Allah'ıma.
İnsanlardan böyle beklersin.
Öyle bir zengin ülkedeyiz ki.
Neden bu hallerdeyiz peki yakışıklı?
Allah kurtarsın. Abi valla
Kalabalık, kalabalıktan.
kalabalıktan mı?
Tabii, kalabalıktan.
Abi baştaki sorumlu. Baştaki sorumlu abi. Şimdi teyze iyi diyor ya. İki buçuk, kaç, kaç emekli maaşı var?
üç bin beş yüz lira alıyormuş, üç bin lira da kira veriyormuş.
E teyze peki senin doğalgaz şeyini falan kim veriyor?
Hepsini ödüyorum, hepsini. Para bol.
E beş yüz T L yetiyor mu? Zaten iki buçuk kiran.
Ne bileyim beş yüz olduğunu. Oğlan da çalışıyor. Para bol millette, sen bu şu iş.
Neyse ben birazdan geleceğim gene.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun sen?
Yaşıyorum tabii abi ya.
Lahmacunla maşallah milletin önünde lokantada dolu, aha böyle dıklın dıklın.
En iyi sensin.
Acıysan parası olmayan oralara giremez.
En iyi sensin teyze.
En iyisi benim ben.
Gerçek gündeminde ne var?
Yoksulluk.
Nasıl abi, çok var mı yoksulluk?
Çok haddinden fazla. Ne hangi kanal?
Kanal Dünya abi, neden bu hallerdeyiz abi?
İyi yönetilmediği için.
Oy verdik mi bu yönetenlere peki zamanında?
Asla.
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Var mı aklımızda bir isim?
İsim Altılı Masa.
Ya da parti de olabilir. Altılı Masa. Altılı Masa'dan kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin abi?
Hepsi de olabilir. Kılıçdaroğlu başta olmak üzere altısı da olabilir.
E, vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Gerçek gündeminde şu anda ekonomi var abi. Ben de bir esnafım. Gerçekten çok zor bir durum yani.
Nasıl esnaf elektriğini suyunu ödeyebiliyor mu gönül rahatlığıyla?
Vallahi abi çok zor. Gerçekten zor. Ben dolapları hepsini iptal ettim. Bak yazın ortasında dondurma satılıyor. Dondurma yok. Dondurmayı kaldırmışım. Ekonomi çok kötü.
Kurtarmıyor çünkü değil mi dondurma elektrik parasından kurtarmıyor kârı.
Kurtarmıyor abi. Yok, kesinlikle kurtarmıyor abi. Ekonomi çok kötü.
Peki nasıl düzeliriz?
Değiş.
Çare nedir?
Erken seçim olması lazım. Hemen değiştirmemiz lazım abi. Güçlü bir ses.
Kim getirirsek daha iyi olur sence Türkiye'nin faydasına?
Yani şu anda benim gözümde Ekrem İmamoğlu. İkinci sırada Mansur Yavaş. Yani bunlar şu anda çok güzel yönetiyor. İstanbul'u da, Ankara'yı da ikisi de çok güzel yönetiyor.
Vatandaşına hizmet ediyor diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sorunuzu.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abi?
Vatandaş gerçek gündeminde ne olduğunu bilmiyor. Değil mi? Aslında gerçek gündem nedir? Anakronizmi, yani tarih öncesini yaşıyoruz. Geleneksel düşünüyoruz, yenilikçi düşünmüyoruz. Yani ülkemizin, değil mi, güncel durumunu anlayabilecek, kavrayabilecek bir vatandaş yok abi ülkemizde. Maalesef yok. Değil mi? Yani ekonomimiz ne durumda? Öyle değil mi? Veya toplumsal kalitemiz ne durumda? Bunu idrak edebilecek ortalama zekaya sahip bir vatandaş kitlesine kitlesi yok.
Dolayısıyla bugün gündemimiz her şeyden önce gündemimiz kaliteli insanlar yetiştirmediğimiz problemidir gündemimiz.
En büyük problem odur diyorsun.
Tabii ki yani geleceği kurtarmak için kaliteli insanlar yetiştirilmesi lazım değil mi? Çünkü her şey insan unsurlu. Düşünebilen, empati kurabilen, matematik bilen, fizik bilen bir toplum değiliz. Bu bizim için çok megatron bir durum. Onun için dolayısıyla ben burada devlet mekanizmasına sesleniyorum. Belki sesimi duyar. Geleceği kurtarmak için kaliteli insanları yetiştirin. Lütfen, bu çok önemli. Her şeyimizi kaybederiz ama yine çalışır kazanırız. İnsan sermayemiz yoksa hiçbir kazanım elde edemeyiz. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim. Gerçek gündeminde ne var abi?
Vatandaşın gerçek geçim sıkıntısı, bir de rahatlık, huzur.
Nasıl abi, ekonomi nasıl abi?
Ekonomi bombok.
Neden bu hallerdeyiz peki abi?
Vallahi ne bileyim, ben bin dokuz yüz altmış beşten beri avcılardayım. Ha, doksan dörtten beri ilk defa avcılar bir hizmet görüyor ana kentten. Ben de belediyeciyim, ben de emekli oldum. Ama maalesef görmedik hiç. Yani partiler birbirlerini destekleyeceklerine birbirlerini suçluyorlar. Onun için hani avcılar hizmet ister.
Peki nasıl düzeleceğiz abi Türkiye olarak?
Türkiye olarak ne olacak? Bugün pazara gidemiyorsun. Pazara yirmi lirayla otuz lirayla giden bir bayan, tamam mı? Bugün yüz lirayla gidiyor, boş geliyor. Daha nasıl düzelsin ki? Enflasyon, emek, emeklinin maaşı, şimdi kirası varsa, çocuğu okuyorsa nasıl geçinecek? Bak,
Peki kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte?
vallahi bir şey diyemiyorum şu anda. O, benim oyum belli.
Daha önce kime verdik?
Ben C H P'ye oy, oyumu verdim.
Millet İttifakı'nda kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin abi?
Cumhurbaşkanı ol-, olarak devletin cumhurbaşkanı, vatandaşın, halkın cumhurbaşkanı olacak. Partinin cumhurbaşkanı olmayacak. Partili olmayacak.
Gerçek gündeminde ne var abi?
Bak ne var biliyor musun? Gidip oradan havalimanında unutulan şeyleri alın. Bak ayağımda terlik var. Ayakkabı bile yok.
Neden bu hallerdeyiz abi?
Bu durumun enflasyon yüzünden. Durum bu.
E kim getirdi abi bizi bu duruma?
Getiren getirdi belli zaten.
Oy verdik mi getirene daha önce?
Çok verdik.
Pişman olduk mu abi?
Sence? Bak.
Peki abi çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Ha, şuna bak. Ali abi gel.
Teşekkür ederim. Oy vermek de ekonomi, Türk, Türk vatandaşına soruyoruz ama. What, ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Tabii ki de var.
Olmaz olur mu? Tabii ki de var.
Neden bu hallerdeyiz kızlar?
Tayyip yüzünden.
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz?
Hiç kimseye.
C H P'ye.
Sen kime verirsin?
Verirsem yine C H P taraftarı olurum.
Peki Millet İttifakı'nda kim Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz? Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Masum Yavaş'tan Ekrem İmamoğlu, ikisinin arasında başka kimse olamaz bence.
Teşekkür ederim.